Herkese merhaba arkadaşlar, Eğitim Hocam kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere internetten bir ayda 3000 TL para nasıl kazanabilirsiniz bunu anlatacağım. Bu göstereceğim taktikle bir ayda çok yüksek miktarda paralarda kazanabilirsiniz, yani 3000 TL bandını geçebilir arkadaşlar. Bu paraları kazanmanız için ne yapmalısınız? Hazırsanız şimdi videoma geçelim. İlk öncelikle para kazanacağımız medya YouTube arkadaşlar. Korkmayın, görüntünüzle veya sesinizle video çekip yüklemeyeceksiniz. Şimdi YouTube ana sayfasına geliyoruz. Sonra, buraya dünyadaki en iyi 10 yazıp aratıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü video çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi, ama bizim bu videolarla bir işimiz yok. Şimdi ikinci kısma geçiyorum. Burada filtreler kısmından Creative Commons U seçiyorum. Sizler de bunu seçin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü video var. Peki nedir bu Creative Commons? Biraz bundan bahsedeceğim sizlere. Creative Commons, arkadaşlar, Creative Commons lisansı, telif hakkı bulunan bir eserin veya çalışmanın ücretsiz olarak dağıtılmasını sağlayan bir çeşit kamu telif hakkı lisansıdır. Bir yazar oluşturduğu eseri kullanılması için paylaşmak veya üzerinde değişiklikler yapma hakkını vermektedir. Yani içerikleri tekrar kullanabilirsiniz, bu videoları indirip kendi kanalınıza yükleyebilirsiniz diyor. Sizler de arkadaşlar bu videoları indirip kendinize bir kanal açıp oraya yüklüyorsunuz. Bu işlem bu kadar basit arkadaşlar. Üçüncü kısım ise bu yöntemle ne kadar kazanabilirsiniz? Bu tabii ki de izlenmenize bağlı arkadaşlar. YouTube bu tür videolarda sizlere 1000 gösterim başına 3 TL vermektedir. Sizler de her gün YouTube bu tarz videolar yükleyerek ayda 1 milyon izlenme alabilirsiniz. Bunları anlattığıma göre gerisini siz hesaplarsınız arkadaşlar. Bu videomda anlatacaklarım bu kadardı. Eğer bu tarz videoların devamı gelsin diyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.